Biyoloji dersimize mantarlar alemiyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi Vural Hocam, mantarlar alemi, mantarlar daha doğrusu e, canlı insanlar tarafından önceden bazı e, üstün özellikler atfedilen canlı olarak kabul ediliyormuş. Yani bir bakıyorsun akşam yok, sabah bir anda büyüyor, bitiyor. Yani kökü olmaz, olmamasına rağmen e, toprakta yetişiyor. E, doğaüstü güçlerin olduğuna inanıldığı bir alem olarak kabul edilmiş. Mantarlar önceden bitkiler <laughs> mantarlar önceden arkadaşlar bitkiler alemi içerisinde incelenirken daha sonra farklı özellikleri olduğu tespit ediliyor ve bitkiler aleminin içerisinden alınıp ayrı bir alem olarak e, karşımıza konuluyor.
Ben niye böyle dışarıda kaldım ya?
Şimdi mantarlar heterotrof beslenirler.
Hı hı.
Bitkiler ototrof beslenir değil mi hocam?
Hı hı.
Kloroplastları yoktur.
Tamam.
Depo karbonhidratları glikojendir. Mantarların bazı özellikleri bitkilere, bazı özellikleri hayvanlara benziyor gençler. Depo karbonhidratının glikojen olması hayvanlara benzer özelliktir. Hayvan derken kendini gösterme hocam. <laughs>
Hayvan derken yani biz de o camiadanız ya. Yani camiadanız derken anladınız demek istedim.
He, eyvallah, tamam.
Evet tamam, devam et sadece senin çekim sonrası görüşelim.
Heterotrof heterotrof beslenirler. Bu da hayvanlara ait özellik. Kitinden yapılmış hücre duvarları vardır.
Bu da bitkisel.
Bu da bitkisel. Yalnız bitkilerde kitinden değildir. E, hücre duvarı olması e, bitkiye ait bir özellik.
Evet.
E, kök, gövde ve yaprak gibi organları yoktur. Tamam mı hocam? Mantarlar aleminde saprofit, çürükçül, parazit, e, hastalık yapıcı ve mutualist yaşayan türler vardır. Tamam mı hocam? Sporla ürerler. Bitkilerde de sporla üreyen canlılar var. E, eğrelti otları, ka, e, karayosunları gibi. Yine tek hücreli ve çok hücreli türleri var. Aynı protista aleminde olduğu gibi mantarlar aleminde de tek hücreye sahip, çok hücreye sahip e, türler var. Çok hücreli mantarların yapısında hif denilen ince iplikçikler var. Bu hifler birleşerek miselyumları oluşturuyor. Tamam mı?
Hı hı.
Miselyum dediğimiz yapılar arkadaşlar içi boş boru gibi yapılardır. Bu borulardan dışarıya sindirim enzimlerini gönderiyor. Dışarıdaki besini sindiriyor. Sindirilmiş besini aynı pipet gibi çekiyor o miselyumlar vasıtasıyla.
Allah Allah.
Tamam mı hocam? Böyle garip canlılar, yani hücre dışı sindirim yapıyor. Biz de hücre dışı sindirim yapıyoruz ama hücre dışı bir de vücut dışı dışarıya gönderiyor. Eğer biz mantarların yapmış olduğu bu olayı yap, yapsaydık sindirim enzimlerimizi kusacaktık. Kusmamız gerekirdi. Besini sindirdikten sonra pipetle içimize çekerdik.
Pipetle çekiyoruz ama bize besinleri.
E, ama dışarıya sindirim enzimini göndermiyoruz.
O olmuyor. O biraz iğrenç oluyor.
Mantar bunu yapıyor.
<laughs>
Yani mantarlar arkadaşlar doğadaki madde döngüsünde çok önemli rol oynayan canlılar. Eğer mantarlar olmasaydı, bu saprofit özelliğini gerçekleştirmemiş olsalardı dünyada organik madde birikimi gerçekleşirdi. Organik maddeler canlıların yapısında birikir kalırdı. Madde döngüsü, madde dönmezdi. Tamam mı hocam? Geçelim hocam.
Şimdi arkadaşlar mantarlar, maya mantarları, küf mantarları, parazit mantarlar ve şapkalı mantarlar olmak üzere dörde ayrılır. Bazı kaynaklarda üçe de ayırıyor. Şu parazit mantarlar işte küf mantarların içerisinde de e, işlenebiliyor. Ben dörde ayırdım. Maya mantarları arkadaşlar birincisi tek hücreli canlılar. Şu şekilde bakın gördüğünüz gibi bira mayası buna örnektir arkadaşlar. Tomurcuklanarak ürüyorlar. Şuradan şöyle tomurcuklanıyor. Buradan yeni yeni maya mantarları meydana geliyor. Hamurun mayalanmasında, alkol yapımında kullanılıyorlar. Tamam mı?
Hı hı.
Hücre duvarları yoktur bunların. Hücre duvarları da yoktur. Diğer mantarlarda hücre duvarı vardır, kitin yapılı, ama bunlarda hücre duvarı yoktur diyoruz. Tamam mı?
Bir şey diyeceğim şimdi, hücre duvarı olsa bölünemez çünkü.
Söyle hocam.
Öyle düşünüyorum. Saçma değil mi işte gene?
Hayır, hücre duvarı olanlar da bölünebilir hocam.
Hep böyle bozuyorsun beni ama. <laughs> Ayrı bir şey.
<laughs> Tamam hocam, geçelim.
Ama en azından akılda kalıcı oluyor. Şimdi geçelim.
Hadi hocam.
Ben hastayım bugün.
Evet. Küf mantarları arkadaşlar. Küf mantarları ekmek, peynir, salça gibi besinlerin üzerinde, aynı zamanda portakal kabuğu, limon kabuğu, mandalina kabuğu gibi e, maddelerin üzerinde küf oluştururlar. Tamam mı hocam?
Hı hı.
Arkadaşlar küf mantarları her yerde, küf mantarı sporları her yerde bulunur. Şimdi hani buzdolabının içerisine salçayı koyuyorsun. Ee, birkaç gün sonra salçayı aldığın zaman üzerinde küf oluştuğunu görüyorsun.
Böyle mavi beyaz tarzı.
Mavi yeşilimsi falan e, tarzda e, küfler oluşuyor. Pamukumsu böyle hif, e, şöyle pamukumsu, pamuk helva gibi, evet, o hifya denen yapılardır işte onlar, tamam mı hocam?
Pamuk helva gibi.
Onların üst kısmında şuralarda şöyle yuvarlak yapılar var. Şöyle kenarlarda şuralarda mantar sporları oluşuyor. Ee, Şimdi sporları her tarafta olduğundan dolayı mesela bir bardağın içerisinde az bir çay kaldı diyelim ki dibinde, koyduğun zaman bir beş gün sonra o şekerli e, çayın yeşillendiğini görürsün, üst kısmının sporlan, e, küflenmiştir.
Hı hı.
Bazı türlerinden, bazı türlerinden antibiyotik ilacı elde ediliyor. Mesela peynirde bulunan peynir küfünden e, penisilin antibiyotiği elde ediliyor. Penisilin. Penisilin. Dolayısıyla e, işte mesela Erzurum'da hani işte bazı e, Erzurum'da yapılan o peynirde peyniri, ne peyniri deniyor?
Van, Van de, otu peyniri, otlu peyniri demek istiyorsun herhalde.
Van oltu peyniri. O onda otlu, evet. Yok, Erzurum'da da şey peyniri, ne peyniri deniyor? Tulum peyniri falan böyle küflendiriliyor bilerek.
Hı hı.
E, Van'daki o otlu peynir de e, küflendiriliyor.
Hı hı.
Ne oluyor?
Kaşar peynirinin dış yüzeyinde zaten oluşur böyle yeşilimsi yapı.
Evet. Gerçi onlar kesilip atılıyor ama e, özel olarak e, işte Van otlu peyniri veyahut da e, Erzurum'da, Erzincan'daki tulum peyniri işte küflendiriliyor, yeniliyor.
Hı hı.
İlaç olarak kullanılıyor. Tamam mı?
Hmm, bunu ilk defa duyuyorum.
Fakat her e, küflü olan besini de yememek lazım. Mesela ekmek de küflenebiliyor. Hafif nemli kaldığı zaman e, kapalı ortamda.
Hı hı.
E, küflenebiliyor. Her küf e, yararlı değildir. Bizim köyde kadın teki küflü ekmekleri tavuklara atıyor. Ertesi gün bir bakıyor bütün tavuklar ölmüş mesela. Yani öyle her küflü olan da yememek e, lazım. Salçada mesela o üst taraftaki eğer küflenmişse e, küfü e, alıp atıp atmak gerekiyor.
Almak lazım.
Şimdi bazı türleri arkadaşlar bakın küf mantarlarının bazı türleri mikotoksin. Şöyle mikotoksin adı verilen zehirli bileşikler üretiyor. Mikotoksin derken mesela en önemli mikotoksinler, en meşhur diyelim, aflatoksin maddesi. Böyle kırmızı biberler kurutulurken bazen nemli kalabiliyor. Orada e, küflenme meydana gelebiliyor. O şekilde kırmızı biberler alıp e, öğütülüyor. Kırmızı biber, pul biber yapılıyor. Fakat o aflatoksin maddesi de onun içerisinde kalıyor. Kanserojen etki yapıyor.
Hmm.
Öyle e, küflenme olayına da çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi parazit mantarlar arkadaşlar. Parazit mantarlar bitki ve hayvanlarda çeşitli hastalıklara neden olabiliyor. Mesela insanda saç kıran hastalığı. Saçta ufacık bir nokta halinde belli oluyor. Ondan sonra o bölgeyi iyice açıyor, açıyor, açıyor. Ondan sonra bir bakıyorsun cascavlak, kas kabak bir kafa olmuş. Önceden ormandı. Ondan sonra açılmış vaziyetli bir durum söz konusu olabiliyor. Yine bebeklerde ağızda pamukçuk denen hastalık e, olabiliyor. Dil üzerinde mesela beyaz beyaz e, lekeler oluşuyor. Bir e, mantar hastalığıdır. Aynı zamanda tırnakların şekil bozukluğuna da yol açabiliyor.
Hmm.
Tırnaklar böyle bozulabiliyor. Bu da e, parazit mantarların yapmış olduğu bir e, hastalıktır hocam. Dolayısıyla bak hani her insanın aslında çorabını giymemek lazım. Her insanın şapkasını takmamak lazım. Böyle parazitler e, insandan insana geçebiliyor bu şekilde e, aletlerin veyahut da e, giysilerin kullanılmasıyla. Diğeri arkadaşlar sonuncu mantarımız şapkalı mantarlar. Biz bunlara gerçek mantarlar da diyebiliyoruz. Gerçek mantarlar.
Çünkü mantar dediğimizde ilk aklımıza gelen bu.
Evet, ilk aklımıza gelen bu ama diğerleri de e, var. Şapkalı mantarlar arkadaşlar nemli orman altlarında, işte çayırlarda e, yetişiyor. Hani yağmur yağdıktan sonra güneş açıyor ya, güneş vuruyor, biraz da ısınıyor. O zaman ormana mantar toplamaya gider köylüler.
Hı hı.
Ee, çok hızlı büyür arkadaşlar. Mantarlar yirmi çeşit amino asitin yirmisini de sentezleyebilirler. Dolayısıyla hızlı büyüyorlar. Mantarı yediğiniz zaman sanki et tadı gibi bir tat alıyorsunuz. Çünkü amino asit bakımından son derecede zengindirler. Sadece amino asit bakımından değil, mineral ve vitamin bakımından da son derecede zengindirler.
Hı hı.
Ee, bunların zehirli ve zehirsiz türleri vardır. İnsanlar tarafından besin olarak tüketilebiliyorlar. Kültür mantarları var. Pazarlarda ve çeşitli marketlerde arkadaşlar beyaz beyaz satılır. Onlar kültür mantarıdır. Doğada yetişmiyor. Özel olarak insanlar e, yetiştiriyor.
E, doğada yetişenlerin e, işte zehirli olanları var, zehirsiz olanları da var. Kanlıca dediğimiz bir mantar var. Olsa da yesek hocam. Ben dedemle mesela kanlıca mantarı var.
Kanlıca'da mantar.
E, turuncu.
Hı hı.
E, işte yazları köye gittiğim zaman dedemle beraber yapardık böyle e, kor üzerinde. Üzerine biraz tuz serpiyorsun böyle. Yeme de yanında yat.
Bizim format değişti ya.
<laughs>
<laughs> Yemek programına döndük. Evet.
Zehirli olanları da var ama hepsini arkadaşlar tüketmemek lazım. Bazen e, bazı insanların son sözleri bu oluyor. Ben bunu biliyorum, bu mantarı zehirli değil, ya ya bir şey olmaz falan. Ondan sonra arkadaşlar zehirlenebiliyorlar. Köylülerin yemiş olduğu mantarları gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Çünkü köylüler deneme yanılma yöntemiyle hangi mantarın zehirli, hangi mantarın zehirsiz olduğunu e, biliyorlar. Çok telef verdiklerinden dolayı e, biliyorlar. E, zehirli mantar insanda karaciğerin iflasına yol açıyor. İlkbahar aylarında böyle e, şeylere gidildiğinde, pikniklere gidildiğinde falan insanlar mantar bulup yediklerinden dolayı bu türlü haberler basına daha çok böyle ilkbahar, sonbahar aylarında e, ras, e, yansıyor, düşüyor. Dikkat edin, karaciğer iflasından dolayı, e, yetmezliğinden dolayı ölüyorlar arkadaşlar. Zehirli mantar yiyen insanlar.